Hiç çıkarmayacağım dedin ekole nerede? Hiç çıkarmayacağım dedin ekole nerede? Hiç çıkarmayacağım dedin ekole nerede? Hiç çıkarmayacağım dedin ekole nerede?
Merhaba sinematik seyircileri. Bu filmin adı neydi? Bu filmin adı neydi? Şu film. Hiçbir şey anlamadım. Bayağı iyi bir filmdi. Toplum ikiye bölünmüş durumda. Hiç anlamayanlar var. Çok iyi film olduğunu iddia edenler var. İyi film olmadığını söyleyenler var. İşte Azizler. Azizler iki bin bir yapımı bir film. altı nokta bir puanla puanlanmış Türkçe altyazı sitesinde. Yönetmen Durul Taylan, Yağmur Taylan. Senaryo Berkun Oya, Durul Taylan, Yağmur Taylan. Ülke Türkiye. Tür komedi, dram. I M D B puanı altı nokta iki. Bu filmin Türkiye'deki hakları Netflix'e ait. Oyuncuları Engin Günaydın, Haluk Bilginer, Binnur Kaya, Öner Erkan, Fatih Artman. Filmin kısa özeti. Gençlik yıllarının yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşan Aziz, gençken hayalini kurduğu şeyi gerçekleşmemiş olduğunu fark edince depresif bir havaya bürünecek. Hem dört yıllık hem de memnun olmadığı ilişkisinden son derece sıkılınca artık hayatında bir değişiklik yapması gerektiğine karar verecek ve ilk olarak kız arkadaşından ayrılmak isteyecek. Aziz'in tek hayali ise tanıdığı insanlardan tamamen uzaklaşıp kendine yepyeni bir hayat kurmak. Aziz bu tür düşünceler içerisinde boğulurken karşısına her şeyi değiştirebilmek için bir fırsat çıkacak, ancak tek bir şartla: herkese yalan söylemek. Aziz her şeye göze alıp yalan söylemeye başlar, ancak söylediği yalanlar kendisini bir takım zorluklara sürüklemeye başlayacak. Film Lovers yorumları ve açıklamaları. Azizler büyük oranda amaçladığını yapabilen, herhangi bir film izlerken ezbere gittiğimiz yolları takip etmekte zorlandığımız ve belki bu nedenle de çok da sevimli bulamayacağımız ama ne olursa olsun bize çoğunlukla sıkıcı doğruları söylemekten çekinmeyen bir film. Azizler patolojik yalnızlığın içinde kıvranan ve bu derdine derman arayan insanlarla dolu sıradan dünyanın içinde kendisine ait zaman ve alan isteyen, yalnız kalmayı arzulayan yegane karakter olan Aziz'in tuhaf hikayesini anlatan bir film. Taylan biraderlerin Vivian'dan sonraki on yıl boyunca beklentiyi daimi bir şekilde yükselterek biriktirdikleri şu günlerde Azizler kelimesinin beklentisiyle ilgilenmiyor. Kendi başına bir evren kurup orada oyununu oynuyor. Bu nedenle de seyircinin inançsızlığını askıya almasının sınırlarını biraz da zorluyor. Güzel ve yalnız ülkemizin sinema tarihinde çok kez ele alınan bireyin yalnızlığı temasını alışık olduğumuz taşra soğukluğu ve kasvetten fersah fersah ötede bir yerde komediyle yeniden kurgulayan Azizler, herkesin onayını bekleyen ve seyirci dostu bir yapım değil kesinlikle.
Yer yer sıkıcı ve banal şakalarının arasından sıyrılarak parlak fikirleri, klişeleşmiş temaları ve karakter yapısını yeniden masaya yatırıp içinden taze dumanlar yakalamayı amaçlayan arayışlarla Azizler yeni bir soluk getiriyor ama çok da derin bir soluk değil. Film Aziz'in sevgilisi Burcu'dan ayrılma provasını bir seyirciye karşı sergilediği bir sahneyle açılıyor. Aziz vakitsizlikten, kendisine ait bir alanın olmamasından yakınıyor ve ilişkisini sonlandırmak istiyor. Burcu'nun yüzüne karşı söylemeye çekinse de en nihayetinde bunu başarıyor ve tüm olaylar da bundan sonra patlak veriyor. Önce sevgilisi Burcu, kendisine hediye ettiği kolyeyi kaybetmiş olan Aziz'in sorumsuzluğuna takılı kalıyor. Sonra sırasıyla filmdeki tüm karakterler kendi yalnız evrenlerinden kurtulabilmek için Aziz'i çekiştirmeye başlıyor. Azizler filmi hakkında çok şey söylenebilir, çok şey yazılmış zaten. Ama kısaca Azizler filmi böyle bir film.